Arkadaşlar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Şimdi hocam bu nasıl bir durumdur diyebilirsiniz. Bunu bir tanıdıktan aldım, eve getirdim. Renkli taşlı fanuslu bir şekilde satılmış. Tabi bilgi vermeyen arkadaşlarda da kabahat var. Böyle olmaz. Bu renkli taşlar biliyorsunuz salınım yapar. En azından küçük bir akvaryum, bir ısıtıcı, bir filtre gerekiyor. Tabi bunu bu şekilde alan arkadaşımın da bu konuda bilgisi yok. Bana bu şekilde yaşar denildi dedi bana. Tabi bu şekilde yaşar ama buna pek yaşamak denmez. Daracık alanda bu hayvan açısından uygun bir durum değil. Şimdi bu balığı buradan alacağız. Renkli taşları çıkartacağız. Aradan 3 gün geçti. İyice yerde yatıyordu. Şimdi biraz toparlanmaya başladı. Bu yavruluğun içine aldım. İşte yavruluğun faydası. Burada bu akvaryuma koydum bu arkadaşı. Dün yem yediğini gördüm ama şimdi görüntüleyebilirsem Reeflowers'ın tropikal yeminden attım. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Var. Yemeye çalışıyor ama tabi doğrulamıyor. Bayağı bir rahatsızlanmış arkadaş. Yaklaşık 3 gündür hava veriyorum. Tabi fanusta işte beslememek gerekiyor. Bir de renkli taş olduğu zaman salınım yapıyor. İlk buraya koyduğumda daha kötüydü. Bakalım toparlanacak mı? Beraber gözlemleyeceğiz. Yem artıkları kalır diye bir tane de salyangoz attım. Bakın salyangoza hamle yaptı. Bu tür hastalıklarda eğer balık yem yemeye başlarsa olumlu olarak değerlendirmek gerekir. Büyük oranda iyileşecek demektir. Hani eğer yem yemiyorsa sıkıntı büyüktür. Tabi balık yem yemiyor diye de tedavi kesmemek gerekir. Etik değil. Yavrularımız var. Bunlar arada yemi gördüm saldırıyorlar ama ben bunlara yem attım zaten. Buradaki yavruları görüyorsunuz. Bunlar Demasoni ciklet, melez diyelim. Tabi bunu iyileştikten sonra bu arkadaşı daha geniş bir yere alacağım. Burası tedavi kısmı. Burada biyolojik döngüsü oturduğu için buraya koydum. Yavruluk içine koydum. Geniş yavruluğu koydum. Dar yavruluk var. Bu iki dişi konulan yavruluklardan. Ortadaki bölmeyi de görüyorsunuz. İşte normalde canlı doğuranlar için bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü canlı doğuranlar burada strese giriyor ama bu tür tedavi, izolasyon için elinizin altında bulunsun bu tür yavruluklar. Tabii ben bir konu anlatırken diğer bir konuya da değiniyorum arkadaşlar. Dediğim gibi dün yem yediğini gördüm. Çok atmadım. 3-4 tane attım. Salyangozumuz kaçıyor. Arada kaçıyor. Ben tekrar buraya atıyorum onu. Hadi salyangoz. Dediğim gibi amaç artık yemi yesin. Pislikleri de hava hortumuyla, sifon yöntemiyle alıyorum. Hadi bakayım canım benim. Ye bakalım. Ye gülüm. Ye. Heh.
Evet, gördünüz arkadaşlar, maşallah. Biraz fazla atmışım. Aslında 3 tane yeter. Bir de akşam yem atarım. 2 tane atarım. Bu kadar çok atmam. Amonyak artışından kaynaklanan bir zehirlenme olabilir diye düşünüyorum. Çünkü derinin üzerindeki mukus tabakası da zarar görmüş. Çünkü balıklarda pullu derinin üzerinde bir mukus tabakası vardır. O mukus tabakası patojenlerin girişi için bir bariyerdir. Bu mukus tabakası zedelendiğinde patojen etkenler için kolay giriş alanı oluşur. İşte ilk seferinde bu şekil yatıyordu bu arkadaş. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İnşallah düzelir diye ümit ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Bugün dördüncü gün. Balığımız biraz daha toparlandı gibi. İnşallah düzelecek. Şimdi yem atalım bakalım ne olacak. Dün bir kere yemleme yaptım. Salyangozlarımız firari oldu. Hani yenmeyen yem artıklarını uzaklaştırsın diye buraya salyangoz atmıştım ama kaçmış arkadaşlar. Yemek için bir hamle yaptı, görüyorsunuz arkadaşlar. Hareket etsin, toparlansın. Evet, yedi maşallah. Diğer yavrularımız da yemi görünce hamle yaptılar. Şimdi bu arada Malawi ciklet yavrularımızı da besleyelim arkadaşlar. İnşallah toparlanacak. Durum onu gösteriyor. Çok seviniyorum balıklar iyileşince. Çünkü hiçbir canlının durumunun kötüye gitmesini istemem. Hadi oğlum, hadi canım benim. Bu arkadaşları yem attım ama buradaki yavruluktaki yeme sulanıyorlar. O yenilecek bir şey değil gülüm. Hadi bakayım. Biraz fazla attım herhalde. Aslında 4-5 tane yeter. Kaliteli yem kullanıyorum. Bir de bana bu arkadaş geldiğinde yanındaki yem de paketi açık bir şekilde gelmişti. Yemleri böyle cam kavanozlara koymak daha mantıklı. Muhafazası açısından.
Aslında canlı yem olsa biraz daha toparlanır gibime geliyor. Arkadaşlar bir gün daha geçti. Betamız biraz daha toparlandı gibi sanki. Şimdi yemleme yapacağız. Az önce ben şu arkadaşları yemledim. Video çekmek için de beta balığını yemlememiştim. Şimdi sabahın erken saatinde bir yem atalım. Bakalım yeme karşı reaksiyonu ne olacak? Evet, sirkülasyondan dolayı geriye doğru düştü. Hadi bakayım gülüm. Evet, dikkatini çekti. Evet, hamle yaptı maşallah. Bu arkadaş inşallah düzelecek. Gidişat iyiye doğru gidiyor. Ayağa kalkamıyor tabiri caizse. İştah yerinde. Sevindim. Evet, toparlanmaya çalışıyor. Tekrar düşüyor ama daha kötüydü bu ilk geldiğinde. Şimdi en azından toparlanacak. Bu sefer günde bir kere besliyorum hani kabızlık ihtimaline karşı. Ama kendine geldiğinde inşallah tabii sabah akşam beslemeye devam edeceğim. Diğer balıkları beslediğim gibi. Hadi bakalım. Daha önceden hiç kalkamıyordu. Şimdi en azından kalkıyor. Maşallah. 4-5 tane versek yeterli ama fazla vermişiz herhalde. 6-7 tane verdik. İştah yerindeyse genellikle sıkıntı yoktur. Yani bakacağız, beraber gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte gözlemliyoruz. Hem de bu video kanalda duracak. Size de bir fikir olacak. Evet, betamızı 3 gün sonra bir arkadaşa verdim. Günden güne video çekmiştim. Yalnız videolar silinmiş. En son hali de vardı. O yüzden sizlere gösteremiyorum ama o gördüğünüz halden daha iyi bir hale geldi. Dinlene dinlene kendini toparladı. Akvaryum kuracak olan arkadaşa hediye ettim. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli günler diliyorum.